I is not always.
Atlıyorum direkt. Selamun aleyküm reis.
Stand up. Face me again.
Of, çok iyi ya. Düşünden çok daha kısa süre.
Even impaled on a blade, I will press forward.
Görmüyorlarmış. Görseler buraya gelmezdi o çocuk. Ee, sen de öldün hala. Ya bu eleman beni öldüremeyeceğinin farkında değil galiba. Geliyorum. <laughs> Of, çok iyi ya. <laughs> Aa, yanlış adama sataştım bro. Direkt şey ya bu. Korku filmi karakteri gibi bir şey oldum. TANKTHEON. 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 Profesör Heimer kanalına hoş geldiniz. Sezon on üç yeni tank itemleriyle TANKTHEON deneyimine hoş geldiniz abi. Bakalım nasıl olacak. Ee, karşımızda Viego ve Nocturne var. İkisi de beni eritecekler. Üstüne Caitlyn var. O da beni eritecek. Ee, Ahri ve Neeko yani fena değil de çok iyi matchup'lar yok açıkçası.
I have found my limit a thousand times, and still I press further.
Ee, o yüzden TANKTHEON oynamak için ideal oyun bu değil. <laughs> Ama ben oynuyor olacağım. Ee, bakalım kazanabilirsek Tank Theon'un her yerde işe yaradığını göstermiş oluruz herkese. Şu elemana biraz bir rahatsız edeceğim. O da Ahri oynuyor sonuçta. Bak zaten panik oldu. Hemen ignite attı.
The art of war, knowing you are alive.
Acınası, acınası, gayet acınası. Ah! Tahmin etti flash'ımı. Tatsız, biraz tatsız. Şu wave'i alıp gidelim. Item avantajımız olacak muhtemelen.
I wield my fate as a weapon.
O güzel olacak. Perde geldi. Çok iyi, harika. Hoş. Çok iyi, çok iyi. Bayılıyorum ya perdeye. Böyle koridora yürüdük kestiremedik. Perde geldi. Bot aldık abi. Harika başladı bu oyun. Bakalım neler neler olacak. Evet, TANKTHEON olarak şu itemi alacağız. Heartsteel. Heartsteel süper bir item abi. Her oyun alınabilecek bir item. Her şampiyon alınabilecek bir item.
It is not why I fight, but who I fight for.
Çok iyi, çok iyi. Bayıldım yani. Biraz O P olmuş ama hazır O P iken oynayalım diye düşünüyorum. Böyle olduğunda da aslında ofansif rünlerle tank oynuyor olacağız.
Even impaled on a blade, I will press forward.
Erken oyunda bu bizi çok etkilemeyecek. Çünkü zaten erken oyunda iteminiz yok. Yani çok şaşırtıcı bir şey değil bu. Ama bir noktadan sonra hasar eksikliği hissedebiliriz. Hedefim o noktaya kadar oldukça ileride olmamız. Böylece bunu olabildiğince az şekilde hissetmemiz.
There is no pity, no mercy.
Tamam. Ahri'nin oraya gitmediğinden emin oldum. Emin olmadım aslında. Şu an gidiyor olabilir oraya. Gitmiş. Ee, oraya muhtemelen gitmem lazım. Cannon'ı da kaçırdım.
Şu an çok iyi gitmiyoruz ya. Olsun olsun. Böyle oyunlar her zaman döner abi.
Before you fight, you must rise!
Düşün bak. Oyunun sonunda kazanıyorsak, böyle düşünelim. Oyunun sonunda kazanıyorsak ya oyun başında kazanmaya başlamamız lazım ya da bir yerden sonra dönmemiz lazım. Bu YouTube mantığıdır abi. Sonuçta videoyu yüklediysem kazanmış olmam lazım. O yüzden işimiz rahat olsun. Kendimi de rahatlattım böylece. Şöyle bir mızraklayalım. Minyonu öptü eleman.
Onward! The spear points in only one direction.
Oh.
An ally has been slain.
Çok sağlıklı bir trade olmadı ama korkuttum adamı, hissediyorum. Korku hissediyorum içindeki.
Enemy double kill.
Ee, tutuşturum geri geliyor. Onda tutuşturu var demek bu. Daha önce attı tutuşturunu. Gerçi belki yukarıda atmıştır.
If they bleed, I will call you sister of blood.
Şunu biraz kötü kullanıyordu bu eleman. Ve öldü.
You have slain an enemy.
Çok iyi. Bu sefer perde gelene kadar beklemeyeceğim.
I will remember your name and shout it to the heavens.
Perde giriş yapar. <laughs> Hayır, gideceğiz şimdi. Gidiyoruz. Haydi gidelim. Çok iyi, çok hoş, harika. Harika abi, harika.
The past marches with
Perde geldi bak, perde geldi. Perde geldi. Gel, perde gel. Tamamdır. Şimdi çekelim. Şunu çeksek daha iyi olabilir mi? üç yüz elli can, iki yüz can. Yani yüz elli can dolduracak mıyız koridorda gerçekten?
An enemy has been slain.
Çekelim direkt canımızı. Yunan atlayışı gelebilir bir tane bota. Ama hasarımız biraz az. O yüzden hafif yarı, yarı cana falan düşsünler, öyle atlarız. Aciliyeti yok. Yunan atlayışı herhangi bir zaman Yunan hazır olduğunda atlayabiliriz. Yunan da gayet hazır yani, gördüğünüz üzere hazır ve nazır.
Death is the only thing that ever embraced me.
Enemy killing spree.
Adamlar öldü. Rezalet. Kardeşime yardım edeyim. Fiddlesticks dünyanın en iyi Fiddlesticks'lerinden biri.
We bleed into the same earth and bleed we must.
Kendime eğittim.
An ally has been slain.
Yok, bu gerçek.
Along with my name.
Shut down.
Bunu yapmak zorundaydım.
You have been slain.
Bunu da keserse worth olur da bunu kesemedi. Ah, ortalama bir değiş tokuş oldu diyelim ki. <laughs> Şunlara bak.
Fall at least one more time.
Bunlar ne ya? Hiç hoş değil. O iki shutdown da alsak oyuna dönermişiz bu arada. Ben o kadar shutdown'lar olduğunu görmedim. Bakmadım çünkü. Taba basmanız için bir e, hatırlatıcı bir şey olsun bu. Tab'a bassaydık keşke.
I am man.
Yok, bu eleman garip oynuyor ya. Herif beni kesemez herhalde benim içimdeyken. Gerçi gerek yoktu muhtemelen. Ne kadar tank olduğumu şey yaptım.
Spears grow restless before
Ama koridorda durmak istiyorum. Şimdi ölürsün. E'yi havada atabildi bu sefer, okey. Skill'i açtı herhalde arada bir şekilde. Havadayken E açabilme, E atabilme.
stick.
Ha, bir anda yapabiliyor. Çok iyi ya. Perde de geldi hemen. Perde geldi. Bir şekilde oynamak.
Seni de ıskaladım. Şimdi yakalanırsan ne olacak?
You have slain an enemy.
O olacak işte. Bu şekilde atamaz.
Keep fighting! War.
Ben bu Neeko'ya karşı daha önce oynadım galiba.
But on Earth, there is only carnage.
İsmini hatırlıyorum. Yine Neeko oynuyordu. <laughs> Nerf Disco'ymuş ismini ama oynamakla herhangi bir problemi yok. Hoş. Bota atlayabiliriz yine. Ahri'ye de atlayabiliriz. Ahri bayağı geride aslında şu anda.
We must all find our place.
Ben hem shutdown aldım, üç kill aldım falan derken bayağı önüne geçtim aslında Ahri'nin.
Mine is being cast down so I can rise once more.
Çok saçma, çok salakça.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
I cast my excuses into the dirt.
İtemimizi de kasmaya başlamamız lazım. Bu itemi aldığınızda olay bitmiyor.
How many times must I die before I learn to live?
Şimdi milletin yanına gidip onlara düz vuruş ata ata aa, can kasacağız yavaş yavaş. Hortlan pençesi gibi. Pantheon'da bunu stacklemek zor olmuyor. W'nun sayesinde insanlara auto attack atıyorsunuz. Sen kendini öldürtmeye çalışıyorsun da. Ben önce bir minyonları alacağım.
Behind me,
Atladım.
I is a threat
Çok iyi bir atlama oldu.
Shut down.
Çok iyi bir atlama oldu ya. Bu kadar böyle bir Yunan atlayışı görülmedi sayın seyirciler yani. İzmir'e atlar gibi atladık vallahi. <laughs> Burası da bizim diye. Çok iyiydi ya. Harikaydı. Tahmin ediyordum senin orada olduğunu.
I wear a helm so that I am only a soldier.
Beni de aldık. Okey, mana bitti. Çok iyi abi, çok iyi. Açıldık. Birazcık açıldık şimdi. Hiç tabak alamadım bu oyun. Heimer oyuncusu olarak çok ters geliyor bana tabak alamamış olmak.
The people cry out for strength that is already theirs.
Bir tane almaya çalışacağım şuradan. Ölürüz belki bunun için ama Adem de hiç olmadığı için. Öldü. Kadar basit.
Rampage.
Çünkü rünlerimiz atak abi. Pantheon'un base hasarı o kadar yüksek ki kesebiliyorsunuz.
Glory fades into bloodstains.
Durum bu. Şimdi bunun üstüne daha da gideceğiz abi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bork alacağız. Muazzam. Borkum olacak abi. İnanabiliyor musun buna? Çok iyi. Ee, ben bunu bu mu alsam? Abi karşıda üç tane yakıncı, yakıncı diyorum. üç tane oto atakçı var. iki tane de hayvan gibi stun'ı olan adam var.
An ally has been slain.
Çok zor bir seçim. Um, bunu alacağım.
We live our lives in shadow.
Çünkü başka bir yerden Tenacity alamam ama başka bir yerden oto
Cast
Triple kill.
ataklara karşı birazcık koruma bulabilirim. Belki değişiriz botu ileride. Onu göreceğiz. İyi bir opsiyon oldu mu olmadı mı sonradan göreceğiz. Flash'ım var. Bota atlayacağım. İkisini de keseceğiz. İnşallah diyelim.
Şurayı almamız gerekir mi ilk başta?
The mountain before me is not always high.
Hayır. Atlıyorum direkt.
Your turret has been destroyed.
Selamun aleyküm reis.
Stand up. Face me again.
Of, çok iyi ya.
High.
Atlıyorum direkt.
Your turret has been destroyed.
Selamun aleyküm reis.
Stand up. Face me again.
Of, çok iyi ya. Of, al al içine al. Neeko oyuncusu ya. Çok iyi ya. Bayılıyorum bu şampiyona. Pantheon, TANKTHEON, TANKTHEON. Başla abi. Vur, vur. TANKTHEON. Yap hareketini. Komik hareketi yap. TANKTHEON. TANKTHEON. Çok canımız yok şu anda ama artacak canımız.
The power of these gods is but an is about to die.
Merak etmeyin. E'sini atarsa ölür. Yeni atmak ister misin güzelim? Attı. Adam ya, adam ya. <laughs> Adam ya. <laughs> Bir kill daha verdi ya, adam ya. Cam cümleler bunlardı ama burayı alamıyorum abi, ne yapayım. <laughs> Perde artık kaçıyor. <laughs> Çok iyi. Daha da kaçacaksın, daha da kaçacaksın, merak etme.
I will carve my scars into the waters.
Tamam, bir base atalım. Ulti ile bota gideceğiz. Flash'ım yok bu sefer. Birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Ama çok dikkatli olmak zorunda da değiliz açıkçası. Birazcık daha geri çekilecek şimdi. Ben şöyle bir safe bir şey atacağım. Nasıl ya? Ne oldu? Birazcık geriye çıkalım buradan. Burası tehlikeli. İki kişi kestik orada.
How you die is who.
Base at- atabiliriz. Şu kule alınacak mı? Bu kule minyonlar alır herhalde ya. Base atalım, item alalım. Ee, bu noktada Wit's End alacağım ben. Ee, bence bu oyun için ideal olur. Ee, o olmasaydı birazcık daha armor alacaktık.
The spear points in only one direction.
Armor bence şu an o kadar gerekli değil. Çünkü Caitlyn o hakkında konuştuğum saçma şeyi yaptı. Ee, Rapid Fire Cannon çıktı. Aa, Ahri bıraktı mı lan? <laughs> Ahri bıraktıysa çok komik olur. Ama bilmiyorum, kötü gidiyorlar ya şu anda.
The twilight of the Lords comes each morning when our world shines brighter than
Yani çok kazanacaklar gibi durmuyor. Hocam ben duvarların üzerinden de atlıyorum ya. Hop, aldık onu oradan.
if they bleed, I will call them sister or brother.
Heartsteel'ı çok stackleyemedim bu oyun ama az çok görüyorsunuz aslında neye dönüşeceğini. Birazcık daha stacklersek. Canım çok fazla, e, gereksiz bir hasar ekliyor bana bu item.
Takımım beni terk etti ya. Üzücü oldu. Birazcık fazla açıldık. yedi yüz gold kime gitti? Nocturne'e gitti. Tamam. Ee, şuna hemen bir yatırımımızı yapalım o zaman. Nerededir o? En iyi altı item. Hop, Warden's Mail çektik. Buna gider bir tane. Videoda durmaksızın adını unuttuğum itemi yaparız. Randuin.
I wield my fate as a weapon.
Sen gel bakayım. Sen birazcık, birazcık agresif davranıyorsun.
Slain an enemy.
Senin bir ifadeni alalım. W'mun gelmesini bekliyorum Caitlyn. Kusura bakma canım. <laughs> Yavaşça birazcık yanında yürüdük.
Feel your heart beating, knowing you are alive.
Küçük bir gezintiye çıktık Caitlyn'le. Caitlyn kurtulamadı ondan. Wit's End'imizi çekeceğiz bu saatten sonra.
I have found my limit a thousand times and still
Çok ideal olmadı buradaki takas ama kuleyi alabiliriz hala. Ya bu eleman beni öldüremeyeceğinin farkında değil galiba. Kimse henüz farkına varamamış gibi duruyor. Öğrenecekler abi yavaş yavaş.
is the
Burada duracağım. Beni görüyorlar mı? Biraz saklandılar şu anda.
even impaled on a blade, I will press forward.
Görmüyorlarmış. Görseler buraya gelmezdi o çocuk.
Killing spree. Down.
Hop.
Triple kill.
Ee, sen de öl.
An ally has been slain.
TANKTHEON Gaming, e, TANKTHEON, TANKTHEON.
I will remember your name and shout it to the heavens.
Çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz.
Team has destroyed a turret.
The past marches with me.
Ahri'yi evet A F K bırakmışız.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
Of, çok iyi ya. Harika abi. Bork'un ne kadar O P olduğunu görüyorsunuz bu arada. Ee, o gelişmiş W'mdaki Press Attack artı Bork hasarı, kimse dayanamıyor o hasara. Yüzde hasar o. Bir anda çıkıyor. Ya çok vuruyor. Ondan sonra düz vuruşlarım da çok vurmaya devam ediyor. Adem de az değil.
It is not why I fight, but who I fight for.
Her açıdan çok güçlü bir build ya. Oğlum.
An ally has been slain.
Allah Allah. Allah Allah. Problemin nedir abim? Niye böyle bir şey yaptın? Randuin mi Frozen Heart mı? Randuin alacağım. Wit's End alacağız.
Because we fall, the climb must be our destination.
Olduğumuzda tam yetti. Bundan sonra bir Force of Nature çekerdim. Eğer Ahri hala oynuyor olsa, ama Ahri oynamıyor. Ee, bir Spear of Shojin belki çekebiliriz aslında. Fena olmayabilir Spear of Shojin bu oyun.
<laughs> Aa, yanlış adama sataştım bro.
Blades into bloodstains.
Evet, Bork birazcık şey. Ama senin de Bork'un var be abi. Bork'u kraldan daha iyi kullandık. Ee, Viego'nun kılıcı ya sonuçta. Evet. Öyle yani. Dünyanın en iyi Fiddlesticks ile beraber.
I along with my name.
Insta proxy mi? Bork proclanmıyor ki abi zaten. <laughs> yüz yirmi farmım varmış sadece. yirmi altı dakikada.
I wear a helm so that I am.
Çok hoş. Peki. Spear of Shojin alıyoruz. Bu itemi de denemiş oluruz. Ee, şunu alacağım. Aa, Wit's End de bu arada. Benim W'mla procluyor. O da çok güçlü. İkisi beraber daha da güçlü. Lux en azından mermi yakalamayı biliyor. O kadar iyi mermi yakalıyor ki kendi mermisini de yakaladı. <laughs> Düşündüğümden çok daha kısa süre stun yedim. Geliyorum. <laughs> Direkt şey ya bu. Korku filmi karakteri gibi bir şey oldu.
I do not set the pace.
Geliyoruz. Niye F F vermediklerini bilmiyorum abi. Adam zaten A F K kalmış. Hop.
Crushing of stone.
Ezo Arda değil ki abi. Hepiniz <laughs> Pantheon banlayacaksınız şu noktadan sonra. Ara'yı çok kesmedim yani.
Team has destroyed an inhibitor.
Evet. Aa, İzlediğiniz için teşekkürler. TANKTHEON sona erdi. Başka bir Pantheon videosunda görüşmek üzere abi. A Pantheon'u da izlemeyi unutmayın. Harika oldu. Heartsteel çok güçlü item. Bork çok güçlü item. İkisini birleştirince ortaya çıkan şeyin güçsüz olması çok zor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler yeniden. Başka videoda görüşmek üzere. Dünyanın en iyi Fiddlesticks'ine de onurumu veriyorum. S artı aldık mı diye bakmak istiyorum şu an sadece de. Minyon almadık çok fazla. Neyse almışız. Güzel, gayet hoş. Evet, başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.